Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Hem büyüklere hem küçüklere masal günümüzde Tarsus masallarından Yılan ve Adam masalını seslendireceğim sizlere. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, bir gün adamın biri nedendir bilinmez düşmüş yollara. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. O sanmış ki çok gitmiş. Meğer bir arpa boyu yol gitmiş. Yürümekten yorulunca bir incir ağacının altına oturmuş. Epey de acıkmış. Hemen bir ateş yakıp karnını doyurmuş. Karnı da doyunca artık yorgunluktan gözlerini açamaz olmuş. Derin bir uykuya dalmış. Bu arada yaktığı ateş ağacın kuruyan gövdesini sarmaya başlamış. Meğer ağacın dallarının birinde bir de yılan varmış. Zavallı yılan ateşin ortasında kalmış. Tıslamış, mıslamış derken adam uyanmış. Bakmış ki ağacın dalında bir yılan var. Kendi kendine bir iyilik yapayım da şu zavallı hayvanı canlı canlı yanmaktan kurtarayım demiş. Ve bir değnekle yılanı yanan daldan yere indirmiş. Yılan bu, canını kurtardı diye adama minnet duyacak değil. Yapmış yine yılanlığını, biraz kendine gelir gelmez tıslamış. Yaktım senin çıranı insanoğlu, şimdi seni sokayım da zevkle ölümünü seyredeyim demiş ve saldırmış. Neye uğradığını şaşıran adamcağız şaşkınlıkla ne yapıyorsun yılan kardeş? Ben senin hayatını kurtardım. Bana teşekkür edeceğin yerde öldürmek istiyorsun demiş. Yılan tekrar tıslamış. Bana ne? Kurtarmasaydın kardeşim. Sana kurtar diyen mi oldu? Ben şimdi seni sokayım da aklın başına gelsin. Adam bakmış ki yılanın laftan anladığı yok. Başka bir çare düşünmüş. Bak yılan kardeş, yılanlar kimseye haksızlık yapmaz. İnsanoğlu onları öyle bilir. Gel üç kişiye soralım, eğer seni haklı bulurlarsa beni sokarsın. Bu sözlere karşın yılan tıslayarak olur kabul ediyorum demiş. Böylece ikisi beraber düşmüşler yola derken çayırda otlayan bir öküzle karşılaşmışlar. Yılan öküze durumu anlatıp sonrasında da söyle bakalım ben bu adamı sokayım mı demiş. Öküz, insanoğluna iyilik yapılmaz yılan kardeş, ben senin yerinde olsam şimdiye çoktan sokardım demiş. Yılan sevinçten dört köşe olmuş, tekrar yola koyulmuşlar. Bir zaman daha gittikten sonra bir su başında bir çakalla karşılaşmışlar. Yılan ona da durumu anlatıp söyle bakalım ben bu adamı sokabilir miyim demiş. Çakalın ağzı sulanmış. Ne demek yılan kardeş, tabii ki sokabilirsin. Benim gibi bir garibin de akşam yemeği çıkmış olur. Hemen sok bence demiş.
Yılan çakala teşekkür etmiş, adama dönüp eğer bir kişi daha bana hak verirse oracıkta sokacağım seni demiş. Çaresiz boynunu bükmüş adam ve tekrar yola düşmüşler. Az gitmişler, uz gitmişler, tepeler, dereler aşmışlar ama bir tek kişiye bile rastlamamışlar. Yılan da sürünmekten sıkılmış. Dua et insanoğlu, bu işten sıkıldım artık. Karşımıza çıkan ne derse hemen onu yapacağım. Evetse evet, hayırsa hayır. Yeter artık, bu işi bitirelim, zaten herkes bana hak veriyor. Yola devam etmişler derken ansızın bir tilki çıkmış karşılarına. Yılan pek sevinmiş bu işe. Adamcağızın ise beti benzi atmış. Yılan tilkiye de durumu bir bir anlatmış. Adamcağız korkudan titremeye başlamış. Kurnaz tilki hemen durumu anlamış. Yılana demiş ki, karar vermeden önce şu insanoğluna bir çift laf etmek istiyorum ama özel. Tilki adama yaklaşıp sessizce sormuş. Bak ortada hayatın söz konusu, gel bu işi bağlayalım. Çok şey istemem, merak etme. Hayatına karşılık 40 tavuk yeter. Anlaştık mı? Ne desin adamcağız, mecburen olur istediklerini vereceğim demiş. Tilki sanki olayı bir de adamdan dinlemiş gibi yaparak, ikiniz de olayı anlattınız. Bana kalırsa burada sen haksızsın yılan kardeş. Adam senin hayatını kurtarmış, sen ona ne yapıyorsun? O olmasaydı ateşin içinde yanıp gidecektin. Bence insanoğlunu sokmaya hiç hakkın yok demiş. Bu cevap üzerine yılan, madem öyle ben de bu insanı sokmam. Böylece ödeşmiş oluruz. Haydi şimdi hoşça kalın demiş. Yılan kıvrıla kıvrıla akıp giderken tilki adama, ben görevimi yaptım, hayatını kurtardım. Haydi şimdi sen de sözünü tut, benim 40 tavuğumu getir demiş. Adam kurtulduğuna sevinerek tutmuş köyün yolunu, sağ salim varmış evine. Verdiği sözü hatırlayarak doğru kümese yürümüş. Kümese varınca, adam sen de, işim yok da kendi elimle 40 tavuğu tilkiye mi götüreceğim? Sanki senet mi yaptık? Ben kurtuldum ya, tilkinin canı cehenneme demiş. Geçmiş evine oturmuş ama içi bir türlü rahat etmiyormuş. Ya bu tilki gelip herkese benim sözümü tutmadığımı anlatırsa ne yaparım ben diye geçirip huzursuz oluyormuş. Sonunda büyük bir çuval alıp köyden 40 tazı yakalamış. Hemen düşmüş yola, nefes nefese varmış tilkinin yanına. Tilki, geldin demek, benim de gözüm yollarda kalmıştı diye sırıtmış. Adam, geldim geldim tilki kardeş, söyle bakayım tavukları tek tek mi istersin yoksa hepsini birden salayım mı? Hepsini salıver gitsin, onlar kaçarken yakalayıp yemek daha zevkli olur demiş. Adam kıs kıs gülerek çuvalı açmış ve 40 tazıyı birden salmış tilkinin üstüne. Tilki tavuk beklerken tazıları karşısında görünce yazıklar olsun senin insanlığına demiş ve kaçmaya başlamış.
Tilki önde, tazılar arkada başlamış bir kovalamaca. Onlar gözden kaybolunca adam da sevinçle evine dönmüş. Tilki de dağdan geçmiş, bayırdan geçmiş, yardan atlamış, uçurumdan uçmuş, can havliyle izini kaybettirmiş. Canını kurtaran tilki içinden, alacağın olsun, ben de tilkiysem bunu senin yanına bırakır mıyım, demiş. O günden sonra tilki adamın kümesine bir dadanmış, bir dadanmış. Kümesten götürdüğü tavuğun haddi hesabı yokmuş. Ama hala o 40 tavuğun acısını unutamamış. Masal da burada bitmiş. Masalın kaynak kişisi Fatma Belen'e, masalı yayımlayan Öznur Kaya'ya ve dinlediğiniz için de sizlere teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.